Bak bu sazı sen bu müziklerin saz çalmayı yeni öğrendim. Sen, bu müziklerin hepsini seni biliyorum. Okan Babacan biliyorum. Neşet Ertaş biliyorum. Ömer Şahin biliyorum. Bir de Batuhan Karakaya biliyorum. Bekle. Yalvarırım üzülmem. Kader ayırdı bizi. Şu kamerayı. Sararım solma dünya. Bu aşkın Bu aşkın. Yalvarırım üzülmem. Kader ayırdı bir. Yalvarırım üzülme. Kader ayırdı bizi. Bizi çok mu gördüler? Ufacık sevgimizi. Bizi çok mu gördüler? Ufacık sevgimiz. Mesut musun sevgilim? Yoksa ağlıyor musun? Mesut musun bir tanem? Yoksa ağlıyor musun? Bazı resmine bak. Beni arıyor musun? Sazı resmine bak. Beni arıyor musun? Ellerini tutmadan, gözlerine bakmadan, ellerini tutmadan, gözlerine bakmadan, bazı resmine bak. Beni arıyor musun? Sazın resmine bak. Beni arıyor musun? Vay kardeşim, vay kardeşim, garip Ne zardaş. Vay kardeşim, vay kardeşim. Garip durur ne zardaşım. Altta yüz gördüm üstümde. Sen benim mezardaşım. Altta yüz gör gül yüzüme. Sen benim mezardaşım. Zor şu var. Kader kıymet bilmedir. Mim olduğunu bilmedir. Ayrıldık biz, yoluna git. Yıllar sonra benim aradın. Bu aşkın sahibi bu kadar geçti. Sararıp olmadın ya. Benim aradın bugün ya. Bu aşkın sahibi bu kadar geç. Düştüm bir zalim peşine. Neredeymiş söyle gönül. Bir günde ne sen düştüm, ömrümde taşa düştüm. Düştüm bir zalim peşine. Neredeymiş söyle gönül. Ne güldüm ne gördüm, gönlümde taşa gördüm. Sağım yanar solum ya, benim için yakana, benim için yakana. Niye böyle Rıdvan, niye böyle Hülya, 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 Hülya neden böyle, Hülya neden böyle, Hülya neden böyle, Hülya, Hülya. Allah gemi saman palazım, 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 palazım ama.
Elle gelme zaman amazım, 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 amam, amam. Ah ana ama fendiye, dağlar duman fendiye. Duyduk rısman vermişsin, zalimin da fendiye, zalimden iş durumu, sözümden iş durumu. O gün kay vermişsin, sana kurban olun mu? Dert gelmesin başın, kıyamam gözyaşına. Sen de ben de bir adam, değişmem anlara. Bir hoş oldu gitmiş Ankara'nın bağları olup gitmiş. Ömrüm bitti kara varan ol, dost değil düşmanım ol. Benim aklım fikrim sende. Benim aklım fikrim sende. Benim aklım fikrim sende. Benim aklım.
Bizi pencerelerle karşıdı. Neyse. Evet abicim, Batuhan abicim. Ben senin tüm TikTok'tan tam şuradan takip ediyorum ama bir kere de şuradan takip edersen çok beğenirim lütfen. Vallahi tüm müziklerin buydu herhalde. Ezberlediklerim buydu. Yani birazdan canlı yayını izleyeceğim. Canlı yayın yarın okulum var. Şimdi yapsan olur mu?